Aman aman.
Reis gidiyor.
Gitsin gitsin bırak.
Oh, cihazı tuttum tekrar.
Kamera çektin mi?
<laughs> Çektim. <laughs>
Ne komik düş.
Gider mi ben? Wow. Çok iyi. Sanki üç yüz altmış çekerken ekranda görüntüyü oynatabiliyordun ya.
Bu telefonlar reis.
Neyse bakalım, bir de görmüş oluruz.
Pardon, bir de çektikten sonra zanneder.
Artık evde göreceğim.
Reis manzaraya bakar mısın? Biz Karadeniz'in şey Bektaş'ına mı çıktık nereye?
Abi bura müthiş ya. Ve bir şey diyeceğim. Buraya çok kolay ulaşmadık mı?
Evet. Ve geldiğimiz ormana bak.
Abi başlangıç noktası.
Ve umduğumuz gibi giderse şuraya bak nereye ineceğiz.
Evet. Başlangıç noktasını işaretleyelim abi, nereden girdiğimizi.
Onu buluruz. Görele'den gireceğiz.
Neresi?
Giresun Görele.
<laughs>
Reis orayı kapatsalar başka bir yerden gireriz.
Yok yani, bilelim diye ya.
Ha.
Not olarak kalsın. Buraya tekrar geliriz. Ben burayı
Şeyleri geçeceksin işte. Polisleri geçeceksin. Polis polis polis. Sonra ne orası? Ben sana söyleyeyim.
ya ikinci veya üçüncü girişten daldık.
Ha öyle bir şey. O girişin şeyini söyleyeyim ben.
Ha yo, biz caminin oradan girdik.
Biz nerede bilmiyorum ama artık yoksa bir şey ya.
<laughs> Düz devam mı?
Evet reis devam.
Tamam.
Baraj yoluna doğru gidiyoruz.
Uh, taşa gir. Wow, çok iyi. Oo. <laughs>
Aradığımız etkinliğe biraz geç ulaşsak da geldik mi?
Bence geldik.
Biz burada kayabilirsin. Risk yapma.
Riski atalım.
Ne oluyor lan burada? Kayabilirsin, dikkat et. Helal be.
Riski seviyoruz sanki bir tık ya.
Oh. Biz aksiyona biraz hızlı girmedik mi?
<laughs> Biraz erken oldu.
Allah. Dur bakayım yollardan gösteriyor.
Ah.
Bu, bu yol kapanmış orada.
Kapanmış mı?
Dur bakayım neredeyiz?
Yalnız şurası gölet abi.
Neresi?
Şu önümüz. Bataklık. Su dolmuş.
Ne diyorsun?
Bak.
Oo. Biz burada yol gösteriyor. Ne neye çalışıyoruz?
Nereye doğru gösteriyor? Bence gitmiş o yol, kapanmış. Ya da ileriye doğru biraz bakıp patika falan var mı diye anlayabiliriz.
İleriye doğru biraz bakın anlayabiliyoruz. Biz şu an şurada olmamız lazım. Ha yok, bu kesiliyor. Biz yanlış girdik. Bir, iler, bir ileriden girecekmişiz.
Geri döneceğiz. Ana yoldan devam.
Yok ee, bir ileride ayrım varmış ya.
Ha, gördüm arkadan, tamam.
Reis kayabilir. Kamerayı kısalt istersen de. Kontrolü kolay olsun. O her türlü üç yüz altmış olduğu için çekiyor ya.
Ne? O. Devam.
Reis sana söyleyeyim mi? Müthiş.
Bence harika oldu burası ya.
Buraya yani gelelim. Ve taşlı yol.
Kesinlikle. Woohoo. Ya. Woohoo.
Film bitince söyle de herif videoyu vermiyor.
Sen çekersin ya.
Yok ben çekilmem seni. Ben, ben sevmiyorum reis.
Yok yok.
Ben uğraşamam öyle. Edit medit yok yok.
Uğraşırsın.
Sen bitince söyle ben sana.
Uğra editlemeden atarsın.
He?
Editlemeden atarsın, ne olacak?
Hayır abi. Ben uğraşamam.
Yok, benim kolum zaten bittiğinde ben dinlenmiş olacağım.
Sen film bitince söyle bana. Yok yok öyle olmaz.
Olur olur.
Hayır abi ben video video uğraşamam. Sen bize çekiyor.
<laughs>
Bana ameliye bu işler.
Ya bana da geliyor da yine işte hatıra alıyor, izliyoruz diye.
Ya sen, senin bir şeyin var. Nasıl söyleyeyim? Ee, bir geçmişin var. Ben daha dediğim gibi ben öyle arada esiyor video atıyorum ama sen düzenli girdiğin YouTuber.
Yok abi.
Reis motosiklet var mı? Aman aman.
Reis gidiyor. Oh, cihazı tuttum tekrar.
Kamera çekti mi?
<laughs> Çektim. Oh.
Ya beni düşürdü.
Burası fena bir yol yalnız ya.
Ya reis burası asfalt yol. Bildiğin asfalt. Şehir merkezine gidiyoruz reis. Reis benim çantam açık mı?
Bakayım dur.
Ben nasıl indim cihazdan ya?
Açık değil ya.
Şeyde şey gibi Bronco cihazı bırakıyor tekrar biniyor ya.
<laughs>
Ben de bıraktı tekrar yakaladım.
Vallahi.
<laughs> İyi oldu.
Burma çok bozuk değil mi?
Onlar bundan bozuk evet. İleride belki bizi bekliyorlar.
Burma bayağı bozuk yani.
Motosiklet fuarına gitmemiz yok mu?
Ne zaman?
Bugün.
Bugün mü?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Ha. Kuşlar bizi çağırıyor. Reis kaynak suyu var mı burada? Burada oruç açabilir miyiz? Benim çenem düştü boş konuşmadan.
Uf. Çimenden gideyim daha rahat ya.
Tünelden mi içeceksin?
Çimen çimen.
Tünel yolundan git. Beni de çek.
Oh.
Reis. Benim, benim çok seviyorum.
Of, bayağı denge çalışıyoruz şu an yalnız.
Tabii bilekler çalışıyor. Ya şu cihazların güzelliğine bak arkadaş. beş altı tane cihazımız olması lazım reis.
Heh.
Allah korusun buna bir şey olsa düşünsene.
Cihazsız kaldı.
Cihazsız değil, el ele ayağın gitti ya.
Evet.
Allah muhafaza. Gördün mü?
Hala çekiyor ha insan.
He? Çekecek tabii canım.
Şarj o kadar da kötü değilmiş demek ki. Yarı falandır.
Uf.
Vay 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 vay.
Reis taş çok sektiriyor ya.
Tabii tabii.
Direkt kaydırıyor.
Aynen. Cihazın yönünü değiştiriyor.
Büyük. Aynen, büyük bir taş olduğunda özellikle. Orada da öyle oldu az önce.
Ben şurada biraz gazlayayım da birbirimize çarpmayalım.
Aynen. Aa, cihazım. Be careful.
Bunları yayınlama da cihazın değerli.
Uh. Nasıl çekim taktiği?
Oo, drone çekimi.
Şu an bizi drone takip ediyor.
Benim çubuğu da verelim, ek yapalım. Buralar yumuşak. Of. Güzelliğe bak ya. Reis bakar mısın?
Müthiş.
Sol tarafta bisiklet parkuru yok mu?
Burayı öğrendiğimiz iyi oldu ha.
Harbiden ha.
Ve gelmesi de kolay bir abi.
Evet.
Şarjlar full, ormana giriyoruz.
Aynen. Baksana hala bu.
Evet.
Reis yan tarafta bisiklet parkuru var.
Burada spor ormanına mı bağlı?
Burası spor ormanı değil. Reis. Burası barajı, Elmalı Barajı. Oo, bak. Ya bu ormanın diğer tarafı spor ormanı diye ayırmışlar orayı.
Hmm.
Barajın diğer tarafı, karşı tarafları gibi.
Anladım.
Burası bizim ormanımız. Oo.
Wow.
Rampada Fatih. Uçun Fatih.
Wow, wow, wow.
Oo, oo. Buralarda daha şampiyon gibi kaplumbağa yok.
Don Champion, Roger and Morty.
Kaplumbağa görmemiz yok mu? Daha
Kaplumbağa değil de timsah görmemiz lazım.
Ya bu ne güzel, ne kadar keyifli ya. Şu an var ya, köye gitmiş kadar zevk aldım.
Evet, ben de.
<laughs> Köyde böyle Boza, Bozad'ın yollarında geziyor gibi.
Oo.
Üf! Reis gözlerini kapat.
Vay. Vay vay vay.
Aşağıdan çarpma.
Orada şey var değil mi? Güvenlik gibi.
Reis dikkat et, yavaş gel.
Spor Ormanı, Beykoz Spor Ormanı burası. Vallahi ilk defa geldim. Ya harika ya arkadaşlar. Çok tatlı. Biraz da burada hafiften böyle süratimizi arttırdık. Tek yön diyor. Soldan galiba. Ey çok güzel. Oo. Oo. <laughs> Ya bura müthiş ya. Abi nereye geldik biz böyle? Ben böyle yerleri seviyorum.
<laughs> Çok iyi. Eee. <laughs> Şöyle aynadan kendimi görüyorum videoda. Hem kollar ileride olunca daha iyi hız yapıyorsunuz. Öne doğru ağırlık biniyor ya. Şöyle. Eee. Roger gibi yapayım şöyle. Roger elleri böyle gidiyor ya çünkü. Adamın tarzı var ya. Mustafa abi de bizim yerli Roger. Ben de Marty. Ben Marty'yim ya. Uuu. Uuu. <laughs> Ya çok iyi. Hey Marty! Hey Marty! Biraz rüzgar gelmeye başladı. Eee. Huh. Vallahi burası iyi geldi ya. İyi geldi. Hafif böyle bir gazladık mazladık. İzci kampı. Türkiye İzcilik Federasyonu'na aitmiş. Kamp ve eğitim merkezi. Hmm. Hmm. Olur. Tamam. Hı hı. Tamam olur ya. Tamam. Hı, okey. Hey Marty.
Hey Marty! <laughs> Wow, wow. Reis'e bak, şeyi, bataryayı içiyor. Bak sen. Wow, wow, hareketler. Azma, azma.
İndiğimiz yer burası. Yani çıktığımız yer. Ve hani o aşağıdaki yoldan, ta aşağıdaki yoldan iniyorduk. Şey geçiyorduk. Geçerken burayı gördüm. Uf, çok dik. Çok dik.
Ben biraz kalayım öyle.
Evet. Bayağı dik burası. Bir tane de altta var. Hani sırf yolun kenarına geçerken sağa doğru bir baktım, böyle bir rota var. Ha dedim şurada bir tırmanalım, şuraya bir bakalım. Hani tırmandık. Sonra ikincisi bu. İkinciyi tırmandık. Tepede dinleniyorduk. Sonra Mustafa dedi ki işte ya şuraya doğru gidelim. E tabi gidelim bakalım ne var ne yok, hani görelim. Abi gittik, <laughs> o yola çıktık direkt. Spor ormanının yoluna çıkmışız. <laughs> Aman.
Ama reis.
Aman reis. Kamerayı patlatırız reis. Sen geç. Şu dikliğe bakın.
K C V Martı.
<laughs> Oh. Abi buraya çıktık ve burayı ben tekte çıktım ya arkadaşlar şununla. InMotion'la. Uh. Ah. Şu anın fotoğrafını çekmek istiyorum telefonla. Ne kadar dik bir yer olduğunu.